He tamam adam gelsin.
E, geldi zaten.
Oha karşıda geçti. Kanka bitir onu.
E, iki kişi düşürdüm.
Hadi be.
Mermi yok. Anasını satayım.
Tamam.
Harika. Evet, mermi bulduk.
Nerede bir işaret?
Şu evde
Watch out!
Karşımızdaki evdeler. Aha atladı aşağı. Geliyor.
Baydım baydım.
üç üç kill temiz.
Arkadaydı baydım. Tamam, bir kill de bende. Hadi iyisin.
He bitti mi hepsi?
Bitti bitti.
Hmm. Ayıpsın Doğan ya, psikopat kardeş buradayken bitmez mi?
Yo estağfurullah ya.
Ben şu an sesini kısabilirim.
Marked a location.
Yanında bir sürü mermi var.
Hangisi?
M dördün yanında.
Burada kar vardı ya. Biri mi aldı? He, buradaymış.
Ya ben az önce M dört aldım da yanlışlıkla Scar var elimde, ondan sonra oluyor.
<laughs>
Bak burada işaretlediğim yerde var mı?
Abi hele sen mikrofon hassasiyetini bir tık kıssana ya.
Niye?
Abi vallahi nefes seslerini duyuyoruz. Ciddi söylüyorum ha.
Tamam, bence bugün sen kulağın hassas. Her zamanki kulaklıkla oynuyorum.
Dört numara kanka sen de nefes alışveriş duyuyor musun?
Yani azıcık. Beni rahatsız etmiyor yani. Seni rahatsız ediyormuş.
Yok.
Ha.
Tamam, abartma illa.
Burada,
Dersin abi.
Öyle bir gören diyecek.
I got supplies.
burada kar var. İsteyene.
Burada keskin nişancı mı oynasam bu oyun ya? Bilemedim.
Karı nereye işaretledin? Şu
Şu evde.
Marked a location.
yedi yedi altmış iki mermi mi?
Evet.
Aha gel sen dipi vereyim mi?
Var. Olur. Tamam, burada. Teşekkürler.
Nereden şimdi?
Gidiyorsunuz mu ya? Gidiyorsunuz mu ya? Ya saçma sapan oyna.
Gidelim.
La cips yanıma.
Ya Baktın mı? Abi Allah aşkına sus sen cips yeme ya.
Yedi bile.
O Os
Ya bak lokmanı yerken sesini kapat sonra tekrar aç. Evet.
Hos bilmem neyde adam olabilir. Yani önümüzde.
Yemin üşengeçlik seviye. Hap bilmem ne. O bilmem neyi söyleyene kadar sprint desenin daha kısaydı ya.
Ya şimdi İngilizce okumadım ya, tam onun adını o, hiçbir zaman okumadığım için devamını bilmiyorum. Yani üşenmekten değil.
Tam, tam reis o kadar açıklama yapmana gerek yok ya. Sen hap bilmem ne desen de olur.
Tamam. Eyvallah.
Öğretmen memleket nere?
Memleket yok lan, ne Tokat'ı.
Tokat.
Yok ya. Urfa.
Ne bileyim atıyorum ben Allah Allah.
Yok ya, Urf Urfa Urfa'da değil ya.
Sanki seni tanıyorum.
Şimdi Malatyalıyım. Aa, burada sandık varmış.
Oo.
Aa, hemen habere.
Ha yakınmışsınız birbirinize.
Sizin nereli? Siz nerelisiniz daha doğrusu?
İzmir.
I got supplies.
Evet siz.
Sen sesin kısık. Muş.
Muş iyi.
E, üç, ha, üç milyar yedi yüz elli milyon.
Ya ben tam o, ben tam onu diyecektim ya.
Sen biliyor, sen biliyorsun onu.
Şeyi tan Melek Subaşı'nı tanıyorsunuz mu diyecektim. <laughs>
Tabii canım tanımaz mı?
Ben annemin kızıl soyadı Subaşı. Niye öyle diyor?
<laughs>
Bana yirmi katma.
Yani akraba da olabilir. Anamın kızıl soyadı Subaşı.
Bana yermek atma.
Aha Granus'ta drop var. Ama alan dışı ya.
Ya şer <laughs> Daha ne şerefsiz insan. Her şeyi yapabilir.
Her şey yapabilir. M dört var burada. Aha D P ya. Yemin sonunda buldum.
Karşıda adam var.
Buralarda bir yerler.
Drop'tan geliyor. Ulan adam kit basıyordu ben mal gibi onu izledim. Bak şuradan iki kişi koşuyor.
Enemies ahead.
Gördünüz?
Aa gördüm, dur bekle.
Nereye iş?
Dur bir cover alayım sıkalım.
He. M dört yedi. Bir tane daha yedi.
Yavaş abi ya. Rabia yavaş ya. Aa burada.
Düşman görüldü.
Ha burada.
Düşman görüldü.
Ulan beni öldürecek.
Lan adamı göremedim.
Yapma yanarız.
Ula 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 ula.
Lan adam buradaymış.
Abi gel bizi kaldır.
Marked a location.
Adamı adamı
Tamam kaldırıyorum.
Ya o başka takım.
görmedim lan.
Ben de düştüm.
Gamze soldan biri geliyor. Gamze bir soldan biri geliyor.
Aha önündeki taşta.
Kayanın arkasında.
Bana bayağı düşürdü. Gençler.
O da bayıldı.
Abi bana.
Şöyle canımı toparlamam lazım. Biri çok güzel bir yerden sıkıyor.
Oo bizi koruyun, bize sis atın, bir şey atın.
Bir dakika atacağım inşallah.
Abi koş.
Doğan kaç, hiç gitmiyor.
İki kişi baygın da.
Tamamdır.
Nere?
Birazdan. Tam gitti.
Şu yukarıda ağacın arkasında da var.
Marked a location.
Lan mermi bitti. Tüh, Allah kahretmesin. Adam bir mermiye düşecekti ya.
İşaret. Hangi ağaç?
Ya şu şu tarafa kaçtı da bir mermi daha değse düşecekti.
Marked a location.
Mermi bitti ya. Adam gusül almış gelmiş. Ee, iki numara biraz bu tarafa gelsen ölmezsin.
Görüm sen sesin açık değil.
Harabeler de dolu.
O da mı kapatmış la?
Ya, pardon yok seninkini de kendi sesimi kapattı.
Yo yo on mikrofonu açık değil.
He he, yok beni duysun, ee, başka sıkıntı yok yani. Şu soldaki biraz hareketli.
O da ba- gitme
Oy oy oy.
Biri nerede ya?
gitme.
Şu kayanın
Marked a
Göremiyorum ki.
arkasında.
location.
Lan mermi
Oha orada iki kişi var ha. Tek.
ya mermi bitiyor var ya hemen.
Gitti biri. Ya sol tarafta geldi ya. Sol tarafta geldi. Ben nereye
Gamze kurtarın burayı.
Nereye kutu?
Oy Allah
Ben nereye kavramam?
Benim
belanı vermeye.
Ya ben nereye kavramam?
üstüm dolu.
Tam geliyorum ben arkanda.
Düşman görüldü.
Abi önümde.
Tamam tamam. Doğan'ı kurtarın.
Ay ulan beni öldürecek. Dur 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 dur. Bak bak. Ulan kapat da düştü. Beni öldü.
Ya
Allah belanı versin.
Hadi be.
önüne siper olacaktım da beni de öldürdüler.
Sen gerek.
Yelek yelek yelek
Oha canıma bak. Gamze toparlasan orayı.
Tamam ben toparlıyorum.
yelek falan yok. Toparlamıyorsun.
Niye basmıyor? Neye bas? Ha tamam tamam. Basıyorum basıyorum olmuyor.
Ya bak.
Doğan sen mi öldün?
Aynen. Bu otuz mermi var ya hemen bitiyor.
He ben öldüm.
Adamı son mermiyle almam gerekirken alamıyorum.
Ben sesimi kısıyorum, bir şeyler yiyeceğim abi. Hani bak sana mesaj gönderiyorum, anlıyor musun?
Doğan.
<laughs>
Kapat.
Ne yersen sen?
Kapattım sesimi. Sus hele.
Hmm.
Oy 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 arkadan geliyorlar.
Ha, El Profesör nereden geliyorlar?
Tam karşımdan Rıdvan.
Marked a location.
Ağacın arkasında. Şu sağ taraftakiler öldü mü ya?
Hiç bilmiyorum ki ya.
Bir göster kafanı. Hadi. Hadi artık. Lan nerede? Bir bitmediniz ya. Vallahi kask kask falan.
Hadi be, çok mal gibi bekledim. Gamze bana gelsene şeyin altından.
Nerede? Tamam geliyor.
Köprünün altından. Birini baydım da.
Sen adama resmen dedim beni öldür.
He ya, mal gibi bekledim değil mi?
Rezil ettin bizi yemin ediyorum. Ben sesimi tekrar kapatayım.
Ya dürbün yok ya. Sus lan salak.
Bakayım. Bende iki var.
Bak hele nasıl sıkıyor lollipop.
Nereden sıkıyor?
Ne bileyim bir yerden sıkıyor. Sisin arasından bir yerden bir şeyler yaptı da.
Orada bir baygın vardı. Ne oluyor lan?
Bayma. Seni gördüm. Aha, ikinizi gördüm. Şimdi sizi benim elimden kim kurtaracak? Ramiz.
Nerede ki?
Orası Allah'ın dışı. Ha. Bence bırak gelsinler.
Marked a location.
Biri şurada, biri de şu kayada.
Gamze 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 yanımdan sıkıyor.
Marked a location. Enemies ahead.
Lan yeter. İpne.
Gamze arkandan gelmişler.
Gel buradan gel. Aşağı gel aşağı gel gel. Gel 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 gel.
Aşağı atladım.
At, tamam gel.
Yani
O adamda buz diyarı var, dikkat edin.
ben izliyorum orayı.
Bak oradan koştu çalların oraya gitti.
Gamze geliyor sanki.
Tamam,
Ben görüyorum görüyorum.
Doğru açılır.
gidiyor gidiyor. Öldü öldü.
Tamam.
Allah'ın kolsuzu. Sık yedi mermiyi de sık ya.
O birini arkada, arkadaki birini baydım.
Ya sana ne?
Onlar e, şimdi toparlanmaya çalışıyorlar. Şöyle e, nerede?
Dört numara orada adam var. Bilmiyorum buraları bir yer,
Abi köprünün diğer
Zaten üçe
şuralara bir yere gitti.
tarafına iniyor.
üçüz.
Marked a location.
Ya o baygındır baygın.
Bak ağacın önünde.
Öldü öldü.
Öldü.
Son bir kaldı zaten.
Üçe birsiniz.
Ulan kaçtan mı geldi?
Yok burada. Önümde. Geberdi. Yallah lobi.